Merhaba, bugün kitap okuma alışkanlığı kazanmakla ilgili ipuçları vereceğim. Kitap okumak, zihninizi besleyen, hayal gücünüzü geliştiren ve genel kültür seviyenizi artıran harika bir alışkanlıktır. İlk ipucum, okuma zamanı ayırmaktır. Kendinize günlük bir okuma hedefi belirleyin ve bunu gerçekleştirmek için belirli bir saat ayırın. Bu, kitap okuma alışkanlığınızı sürdürmenize yardımcı olacak ve okuma zamanınızı düzenli hale getirecektir. İkinci ipucum, doğru kitapları seçmektir. Okumaktan zevk aldığınız konulara veya yazarlara yönelin. İlginizi çekmeyen bir kitap sizi okuma alışkanlığından soğutabilir. Bu nedenle kendinize uygun kitapları seçmek önemlidir. Üçüncü ipucum, bir okuma günlüğü tutmaktır. Hangi kitapları okuduğunuzu, hangi sayfaya kadar geldiğinizi veya neleri öğrendiğinizi not alın. Bu, okuma alışkanlığınızı sürdürmek için motivasyon sağlayacak ve ilerlemenizi takip etmenize yardımcı olacaktır. Son olarak, kitap okumayı bir öncelik haline getirin. Boş zamanınızda televizyon izlemek yerine bir kitap okuyun veya seyahat ederken yanınızda bir kitap taşıyın. Böylece kitap okumak, hayatınızın bir parçası haline gelir ve okuma alışkanlığı kazanmanız daha kolay olur. İşte kitap okuma alışkanlığı kazanmak için bazı ipuçları. Unutmayın, herhangi bir alışkanlık edinmek zaman alır. Ancak sabırlı olursanız ve kendinize uygun yöntemleri bulursanız, kitap okuma alışkanlığı kazanmak mümkündür. Teşekkürler.